Seni çok seviyorum ama kaldıramıyorum.
Aşk rağmen sevmektir. Her şeye rağmen. Çok sevmektir. Güvenmektir.
Aşk uzun bir yoldur. Oraya bir çıktın mı dönemezsin.
Başını yastığa huzurla koymaktır. Tüm zorluklara rağmen yan yana durmaktır.
Bir gün biri çıkar karşına, ne olduğunu şaşırırsın. Hayatının öncesi önemli değildir sanki.
Bazen unutmaya çalışırsınız. Unutamazsınız.
Onunla yeniden başlarsın yaşamaya, hayal kurmaya. Koca dünyada iki insan buluşur ve dünya durur. Milyarlarca insandan iki kişi. İki kalp bir atmaya başlar.
Yaptığınız hiçbir şeyden pişman olmazsınız. Hiçbir şeyden.
Uyanırsın, aklına ilk o gelir. Uyumadan o vardır aklında, rüyanda onu görürsün.
Ama aşk tüm engelleri aşar. Eğer birini her şeyden çok severseniz, hiçbir gücün sizi yıkmasına izin vermezsiniz.
Bir olmuşsunuzdur artık. İki kişi değil, bir kişi vardır. İki ayrı bedende tek bir kalp.
Aslında aşk tam olarak böyle olur. Darmadağın, karma karışık, inişli çıkışlı. Bazen sakin, bazen tutkulu. Sonra yere düştü, kırıldı. Parçalara ayrıldı. Ama biz onu sevgimizle bir araya getirdik. Kırıklarını içine sakladık. Aşk da böylelikle yeniden doğmuş oldu.
Aşk bir anda gelir hayatına ve darmadağın olursun, savrulursun. Yani aşkın aşamaları falan yoktur. Yani aşık olduğunu anlayamazsın, anlatamazsın. Ama sadece bilirsin. Aşk demiş kendinden vazgeçme halidir. Aşk emniyetli bir şey değildir. Emniyetli olsa sevgi olurdu. Aşk ehlileşmez. Sakinleşemez.
Sen benim dünyadaki tek aşkımsın. Nefesimsin. Hayatım. Geleceğimi paylaşmak istediğim tek kadınsın. Kadınımsın. Senden ayrı kaldığımda kocaman bir gölün ortasına düştüm ben. Derinlere daldım. O güzel gülüşünü, bana can veren gözlerini düşündükçe dayandım. Ve sonunda o karanlık gölden çıkmayı başardım. Çünkü içimde hep bir umut vardı. O umuda sıkı sıkı tutundum.
Sen bana sarılınca canım yanıyorsa artık yanmıyor. Korkuyorsam artık korkmuyorum. Sen de her şeyi bende unut istiyorum. Bütün hüzünlerimiz birlikteyken yok olup gitsin istiyorum.
Sen benim hayatımdaki en güzel şeysin. En şahane şeysin.
Ben senin neyinim? Sen benim neyimsin söylesene.
Korktuğumsun. Kaçtığımsın, ertelediğim, yok saydığımsın. Çünkü sen benim aşkımsın. Oldu mu gerizekalı?
Oldu hayvan.
Hayatımın her anını paylaşmak istediğim, son nefesimde yanımda olmasını düşlediğim Benim çocuklarımın annesi olmasını istediğim o kadın, onunla evlenmeyi her şeyden çok istediğim o kadın Nisan.
Laz kızı.
Plaza kalası.
Defnem.
Yalın.
Sen yokken kendimi eksik hissediyorum.
Yani ben daha önce hiç kimsenin yanında böyle olmadım Yalın.
Sen çenenle beynimi yerken bile ben sana doyamadım.
Daha önce hiç kimseyi hem öldürmek isteyip hem bu kadar özlemedim.
Ya seni üzünce kendimden nefret ediyorum.
Hiç kimseye hem uyuz olup hem göğsüme sokmak istememiştim.
Lan ben sana deli oluyorum.
Ben sana çok aşığım.
Aşığım kızım sana ben.
Sen yanımda olmayınca, yani hayatımda olmayınca hiç tadım tuzum olmuyor. Kocaman bir boşluk oluyor içimde. Bir türlü çıkaramıyorum seni aklımdan. Ben sensiz bir gelecek hayal edemiyorum Şebnem. Sen benim diğer yarımsın Şebnem. Ve ben seni çok seviyorum.